Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda yan tekme atağına karşı eş zamanlı kontra yan tekme uygulamamız olacak. Önden üç sev-, üç seviyede de yan tekmemizi uygulayalım. elli tane. üç seviyede de. Üst, orta ve alt. elli tane diğer ayakla aynı şekilde alt, orta ve üst seviyede. Diğer ayakla da aynı şekilde önden sağ sol ellişer. Arkadan orta ve üst. elli tane de arkadan geliş şekilde ve sağ ve sol iki yüz tane yan tekmemizi uyguladık. Sol kırk beşime geçeceğim. Rakip sağ veya sol yan tekme atarken ben de yan tekme atacağım. Bu genelde dar alanda gerçekleştiği için alt veya orta kesim olacaktır. Özellikle diz kesim olacaktır. Sağ veya sol yan tekme atıyor. Ve şunu da belirteyim. Ayaklarım hiçbir zaman dümdüz olduktan sonra dümdüz mücadele edilmez. Ayaklarım bakın iki santimlik bir kırıklık var. Sebebi şu. Ayaklarım dümdüz olursa hareket edebilmem için dizimi kısıp girmem lazım. Ama ayaklarım zaten kırık. Bir hamlede girebilirim. Buna dikkat edelim. Dümdüz olup bir, iki değil, kırık olup bir. Evet. Sağ veya sol yan tekme atıyor. bir, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört, üç, iki, bir. bir, dört, üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş, altı, yedi, sekiz. bir, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
sekiz yedi altı beş. bir sekiz yedi altı beş ve kafa vuruşu. Kafa vuruşunu açıktan da alabiliriz. Temsilen yapıyoruz. Rakip olduğu zaman tabii ki ensesinden veya e, sırtı bize dönükse burasından alacağız. Yani bir elim önden, bir elim arkadan. Onu temsil ediyor bu. Yani yüzü bana dönük, ensesinden basmışım, dirseğe koymuşum. Buradan kafa vuracağım. Tekrar bunu getirip de buradan zamanım olmayabilir. Ensesinden tutmuşum, dirseğe vurmuşum ve buradan kafayı vurmuşum. Evet. Sağ kırpeşime geçeceğim. Sol, sol veya sağ yan tekme atmasıyla alakalı değilim. bir bir iki üç dört bir iki üç dört beş altı dört üç iki bir bir dört üç iki bir bir iki üç dört beş altı beş altı yedi sekiz bir beş altı yedi sekiz iki üç dört beş altı beş altı yedi sekiz sekiz yedi altı beş bir sekiz yedi altı beş bir iki üç dört beş altı. Evet. Geçmişten de çalışmamızı takip ediyoruz. Ara sıra söylüyorum hatırlatmak için. Onu muhakkak yapalım. Çalışmalarımızı geliştireceğiz. Çalışmalarımız on beş kadar çalışma sonra yaklaşık ön çalışma kısmını yirmi dakikadan daha geliştireceğiz. Çünkü sopalarla bazı cisimlerle bazı şeyleri de çalışmalarımızı ekleyeceğiz. Yani ön çalışma dediğimiz cisimlerle olan bölüm yarım saatte çıplak el çalışması yapacağız. Çıplak el çalışmasını ve e, cisim çalışmasını iç içe yürütmemiz gerekiyor. Sistem bunu müsait, sistem bunu istiyor. El becerimizin sop, e, alet kullanmaktaki becerisine ihtiyacı var.
Alet kullanırken de el becerisine gerekiyor. İkisi bir bütün. İkisini de ellerimizle kullanıyoruz zaten. Eklenti cisimleri ayağımızla kullanmıyoruz, elimizle kullanıyoruz. Elimizin, ayağımızın, geçişimizin düzgün olduğunda cisim kullandığımızda bir anlam taşır. Kılıçla geliyor. Şuradan doğru şöyle bir kılıçla geliyor. Yön, ayak, el kullanışımı ayarlayamazsam çok büyük sıkıntıya girerim. Hareket başlamamışsa buradan geçeceğim. Bunlar hep detaylıca anlatacağım. Kılıç geliyor, sağa geliyor. Harekete geçmemişse müdahale edip harekete geçmişsem yapabileceğim çok bir şey yok. Ee, şu anlamda yani harekete geçmişse benim buradan dönüp geçiş yapmam lazım. Veya kısa bir cisimle gelmiş. Yön vermem lazım. Geriye yön almam lazım. Çatı gibi geriye yön almam lazım. Buradan cisimle geliyor. Kesecek. Yön almam lazım. Ondan sonra giriş yapacağım. Yani sistematik bir bütünlük içinde öğretmeye gayret ediyorum. Bir öğrenci nasıl adım adım gelişirse, çünkü beceri zamanla kazanılan bir meleke. Yani bir sondan bir baştan gösterdiğimiz göstermiyorum. Hep birbirini destekleyici ve birbirine götürücü çalışmalarla süre, sürecimizi devam ettireceğiz. Yaklaşık yedi aylık bir çalışma oldu şu ana kadar. Gitgide gitgide öğrendiğimiz becerilerle üst becerileri elde etmeye çalışacağız. Daha üst becerileri. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.